Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Hizbullah, Lübnan direnişinin eski komutanı İmad Muğniye'nin adını taşıyan "Dağlarımız Depolarımızdır" başlıklı bir video yayınladı.
الأهداف عنا إياها وإحداثيتها موجودة عندنا، وهي الصواريخ محطوطة ومنصوبة.
Videoda Lübnan direnişinin geniş yeraltı tünelleri ve İmad 4 tesisi adını taşıyan füze deposu detaylarıyla gösterildi. Hizbullah'ın şu ana kadar depodaki silah ve mühimmatın sınırlı bir kısmını kullandığı öne sürüldü. İsrail ordusuyla 10 aydır sınır hattı üzerinde çatışan Hizbullah ilk defa uzun menzilli füzeleri taşıyan araçların da geçebileceği tünellerin görüntülerini paylaştı. Tünellerin duvarlarında İsrail saldırılarında öldürülen Hizbullah'ın komutanlarının yanı sıra Amerika'nın öldürdüğü İranlı komutan Kasım Süleymani'nin de fotoğrafı vardı. Videoda Hizbullah lideri Hasan Nasrallah'a ait bir ses kaydı da yer aldı.
من الصواريخ الدقيقة وغير الدقيقة ومن الإمكانيات التسليحية.
Nasrallah o kayıtta direniş artık silah kabiliyetlerinin yanı sıra hassas ve hassas olmayan füzelere de sahip. Yani eğer İsrail Lübnan'a savaş açarsa İsrail beklemediği bir kader ve gerçekle karşı karşıya kalacak. Bizimle savaş Lübnan sınırından Ürdün sınırına, Kiryat Şimona'dan Eliyat'a kadar tüm Filistin'e yayılacak dedi.
إلى الحدود الأردنية، إلى البحر الأحمر، من كريات شمونة إلى إيلات.